Arkadaşlar, oğlum Yaman yukarıda zirveye çıkmak istedi. Tepede tek bir ağaç var tam tepe noktasında. O ağacın altında şu anda oğlum Yaman orada duruyor. Arkadaşlar, burada geven denilen bir bitki var. Çok çok bal veren geven denilen bir bitki var arkadaşlar. Dikenli bir bitki. Burada çok fazlaca var bu gevenden arkadaşlar. Buradan ben bu yıl umutluyum. Kekik var, geven var. Şurada gördüğünüz sarı çiçeklerden var. Buna sığır kuyruğu mu diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum. Bu çiçeklerden var. Fazlaca var. Şu aşağıda arkadaşlar mor çiçekler var. Onları da göstereceğim size. Fakat ben de şu zirveye çıkıp, evet zirveye çıkıp oradan bir bakmak istiyorum. Nasıl olsa zamanımız var. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada bu geven denilen bir bitkiden, o kadar çok var ki, eğer bu sene bal verirse arkadaşlar, kovanlarımız iyi bir bal verimi yakalayabilir. Evet arkadaşlar, bugün 16 Temmuz 2020. Şu anda Gerede Eski Pazar tam sınırdayız. Bolkuş isminde bir köy burası ve yayla bölgesi. Evet, burası çok harika bir bölge. Şimdi burayı saat şu anda arkadaşlar 6 civarı, sabahın 6'sı. Evet, şimdi burayı size göstermek istiyorum. Harika bir yer. Evet Yaman, el salla. Evet, oğlum Yaman'la beraber geldik bu sabah. Arıları getirdik yaylaya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu karşıda gördüğünüz yol Bolu Gerede'den geliyor ve Samsun yolu. Samsun'a doğru, Doğu Karadeniz'e doğru giden yol arkadaşlar, bu gördüğünüz yol. Aşağıda arılığımız. Evet, benim arkadaşlarım Mehmet ve İmdat arkadaşlarım. Mehmet ve İmdat hocaların arılığı.
Aşağıdaki arılık arkadaşlar 300, 250-300 arı alacak şekilde elektrikli çit ile çevrilmiş. Aşağıda hatta arabayı da görüyorsunuz, benim Toyota Emektar. Tabii ben az miktarda arı getiriyorum buraya. 20 civarında, 20-30 civarında. İleride Dere Soplan köyü var. 20 tane arım orada var. 10-15 tane de buraya getirdim arkadaşlar. Belki bir 10-15 daha getirebilirim, bilmiyorum. Duruma göre. Arkadaşlar burası 1400'ün üzerinde bir rakım var burada. Hatta ileride bir tane göl, sulak bir yer görüyorum. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Burada arkadaşlar geven denilen bir bitki var. Şu aşağıya doğru çok miktarda geven var arkadaşlar burada. Çok bal veren bitkilerden bir tanesi. Ben bu gevenden bu sene umutluyum inşallah. Sarı çiçekler var, mor çiçekler var. Çok değişik yayla çiçekleri var arkadaşlar burada. Harika. İlk defa böyle bir yaylaya geliyorum. Değişik yaylalara gittim ama bu kadar güzelini ilk defa görüyorum. Harika. Evet. Şurada da enteresan bir durum var arkadaşlar. Tam zirvede tek bir ağaç. Hemen oraya doğru yürüyorum. Tepeye, tepe noktasına. Arka tarafta ne var bilmiyorum. İlk kez çıkıyorum buraya. Evet. Geven denilen bitki arkadaşlar işte bu. Dikenli bir bitki. Çok bal veren bir bitki. Burada bol miktarda var arkadaşlar. Evet. Şu an zirvedeyiz arkadaşlar. Zirvedeyiz. Yani neredeyse bulutlardayız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sis var. Aşağıda Bolkuş köyü görünüyor. Caminin minaresi ve evler görünüyor. Sabah saatleri olduğu için arkadaşlar hava sisli. <coughs> Evet. Harika. <coughs> Harika bir görüntü. Çok harika bir görüntü. Şahane bir görüntü. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah buradan güzel bir yayla balı verimi elde ederiz arkadaşlar. Burayı çok beğendim. Harika.
Evet. Şimdi gidelim. Buradan manzara harika ya. Çok harika. Yaman burası gerçekten çok güzelmiş. Kerem'i getirelim buraya biz. Kerem bayılır buraya ya. Hatta Bugay'ı falan da getirelim bir ara buraya biz. <laughs> Evet. Şimdi yavaş yavaş inelim aşağıya. Arılarımıza bir bakalım. Arıların uçuş deliklerini açmıştım. Onlar zaten hemen buraya adapte olmuşlardır. Evet. Yayladaki arılığımız. Etrafı gezmeye devam ediyoruz. Şurada mor çiçekler var arkadaşlar. Mor çiçekler. Arkadaşlar gerçekten burası çok harika bir yer. Şu an dediğim gibi saat 6 civarı, sabahın 6'sı gibi. Fakat burası çok böyle değişik çiçek kokuyor. Mis gibi çiçekler kokuyor burada. Bahar çiçekleri. Evet, mor çiçekler arkadaşlar. Burada bol miktarda. Küçük bir gölet. İneklerin su içtiği bir yer galiba burası. <coughs> Su var ya resmen orada bir gölet gibi bir şey var. Burası çobanların bir uğrak yeri herhalde. Hayvan otlatıyorlar herhalde burada. Öyle bir yer burası. Allah Allah. Değişik kuyu gibi ya sanki orası. Allah Allah. Buralar dalları falan koymuşlar buralara.
Tam bahçesi var orada.
İnsanlar girip de düşmesin suya diye galiba. Orada bahçe var evet.
Evet. Deresoplan köyü, Örencik Mahallesi. Şu yönde de ileride bir köy görünüyor zaten. Bolkuş köyü. Evet. Deresoplan Örencik Mahallesi'ndeki arılarımız. Evet. Şurada görünen 7 tane arı 30 Haziran'da geldi. Yani bugün ayın 16'sı, 16 gündür buradalar. Kestanede bal yapmayan arılar bunlar. Kovanlar. Bunlar arkadaşlar burada çok güzel bal yapmışlar. Çok güzel bal yapmışlar. Ve yapmaya da devam ediyorlar. Şu anda. Evet. Saatler. Hemen bir bakayım. Saatlerimiz şu anda evet 9.35. Saatlerimiz 9.35'i gösterirken yavaş yavaş arılarımız bal yapmaya başladılar. Evet, şuradaki arılar da yine iki tanesi bal yapmayan arılardan buraya gelen. Bir hafta önce geldi yalnız bunlar. Diğerleri de bölme arılarımız. Bölme arılarımızdan erkeğe dönmüş olanlar oldu. Ondan sonra onları iptal ettik. Kalan sağlar bizimdir mantığıyla. Diğerleri de bölme arılarımız. Şu ruşet kovanlardaydı onlar. Ruşet kovanlardan büyük normal kovanlara aktardım. Aynı burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burası da böyle bir yer. Şu karşı istikamette görünen ova ve ovanın devamında dağlar, Haydarlar Yaylası bu yönde arkadaşlar. Evet, İsmet Paşa gördüğümüz yer, oradaki ova İsmet Paşa bölgesi.
Şu ana kadar ayı gelir diye bir korkumuz olmuştu ama şu ana kadar ayı izi, emaresi görünmüyor. Herhangi bir zayiatımız gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunların bakımlarını yaptık bugün. Bu şekilde bunları bırakıp gidiyoruz. Ben tabi sabahleyin erkenden geldim. Saat 5.30'da buradaydık. Öbür Bolkuş köyüne arılarımızı getirdik. Arıda buraya da oradan buraya geldik. Arıda çok bir hareket yoktu ama şimdi bakıyorum arı maşallah iyi bir çalışma içerisine girdi. Biz tam zamanında bakımları yapıp gidiyoruz. Evet Yaman, arılar çalışmaya başlamış oğlum. Fark et şimdi güneş yavaş yavaş çıkıyor. Saat 9.30. Anca yeni yeni. İstersen bir bak şöyle şuradan doğru. Evet. Sabahın 5.30'unda bıraktığımız arılar hiçbir hareket yoktu. Fakat şimdi saat 10 oldu. Öğleden önce 10. Sabah 10. Arılar maşallah çok güzel çalışıyorlar. Vay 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 vay. Arı bal yapıyor ya. Arı bal yapıyor abi. Aman ayı teline de çarpılmayalım. Ey maşallah, ey maşallah. Polen. Kıpkırmızı polen. Polen getirenler. Bu arılar var ya, müthiş çalışıyor ya. Burası neymiş böyle ya? Çok güzel. Yaman, burası çok güzel bir yermiş. Şimdi anlıyorum. Evet.